A B D'nin alanını bize yüz yirmi olarak vermiş. A B D üstteki yani. Ve bizden toplam alanı istiyor. Verileni yazacak olursak arkadaşlar B C'ye ben üç K üç K yazalım. A B'ye ise iki K yazabiliriz. Yazdığımız zaman burası iki K, burası üç K olmuş oldu. Açıortayı kullandığımız zaman arkadaşlar ben e, bu kenara ne diyeyim? Baktığım zaman iki K diyebilirim. Bu kenar ise üç K olmuş olur. Yani buranın alanı A iki A'dır. Buranın alanı üç A. Aslında buranın tamamı olarak da bunu değerlendirebiliriz arkadaşlar. Buranın alanı iki A, buranın alanı üç A olarak kabul ederiz. iki A kaça eşit? yüz yirmiye. A ne oldu o zaman? altmış. Toplam alanımız ne? beş A. beş çarpı altmış deriz. Cevabımızı üç yüz ve D seçeneği olarak buluruz.